Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikteyiz. Bugün ne bildiğiniz gibi Stranded Deep oynuyoruz ve Start Game diyorum. Diğer ki aslında dört tane seri çekmiştim. Ancak o dört seride bir lag'dan dolayı içine edildi. O yüzden ben de onların hepsini denedim. Olmadı, olmadı, olmadı. Ben de artık başka seriye başlayayım dedim. Ve Stranded Deep'i çekiyorum. Ee, inşallah sesim biraz çok gelir. Çünkü diğerkilerinde hiç gelmiyordu sesim. Merhaba arkadaşlar. Böyle geliyordu sesim. Şimdi bağırıyorum. Ama aşırı değil. Aşırı bağırsam bayağı çıkar yani sesim. Ve oyunumuzu açalım. Arkadaşlar oyunda çok ses çıkıyor bu kısımda. Ben geçmiyorum bunları çünkü yapamayan arkadaşlarımız için burayı yapacağım. Ee, buraya basıyoruz, markayı fare basacağım. Ondan sonra tab'a basıp alacağız bunu, ondan sonra geçeceğiz, ondan sonra alacağız, ondan sonra alacağız. Ondan sonra da yerimize geçeceğiz. Ama neden geçelim? Uçak arkadaşlarım nasıl, ne yapıyor, ne diyor? Heyo, heyo. Oyunda amaç şu arkadaşlar. Ee, biz bir zenginiz ve tatilden geliyoruz. Tatilden geldiğimizde böyle bir uçağımız var. Aile, ailemizin yanına gidiyoruz. Ancak biz oraya doğru giderken böyle bir sorun çıkıyor. İzleyiniz. Gördüğünüz gibi tam bu çocuk ve ailesine ayrılıyor işimizden itibaren. Ya bizim pilotlar hala sapasağlam mı? Hiç bilmiyorum, göremiyorum şu an. Arkadaşlar bu videomu aslında tanıtayım. Tamamen tanıtayım. İlk başta şuradan doğru gidelim. Sonra sonra şuraya gidelim. Ve boş gidelim. Ondan sonra buraya baktığımızda geldi.
Arkadaşlar ileriki videolarımda Minecraft videoları da çekerim ama ben bu serisine başlamak istedim. Ve başladım. Aa, ilkten bir gemi buldum ya. Şans. Bakalım geminin içinde neler var. Tam bu benim adamı kapladı ya. İnşallah sandık vardır o. Arkadaşlar oyunda şimdilik tanıtıma geçelim oyunu. Arkadaşlar oyunda bir kere böyle gemilerde çıkıyor çoğunlukla sandık. Ve bu sandıklar aslında biraz zor geliniyor. Gördüğünüz gibi ayır tank buldum. Bu genelde yapılmayan bir şeydir. Bu ne? Oyunun sesi gitti. Heh. Gördüğünüz gibi ayır tank. Buymuş. Ben daha ilk kez görüyorum. Allah, azalıyor mu bu? Yok. Çok anlamadım. Siz anladınız mı bilmiyorum. Aa, buradan tepeye de çıkılıyor. Tepeye çıkmayacağım ben. Hot chest diyor az önce. Oo. Jerrycan. Dur. Gelmedi. Başka bir şey yok. Aa, sandık varmış yine. Arkadaşlar çok feci zengin oldum. Ama hard disk lag'a girmiş. Hmm. Bir bakak almaya çalışıyorum. Baktığımızda yine bakak hala. Arkadaşlar oyunda eğilmeyi bulamayan kişiler için sadece diyorum. C'ye basarak eğilebiliyorsunuz. Burası konsol kabini. Allah Allah. Benzinle mi işliyor? Ya bunlar craft crafting için. Ama ben buradan çıkamayacağım. Açıl. Ha. Ben Ama çıkamıyorum. Nasıl bir oyun? Ha? Çıkıyorum. Ya. Çıkacağım ama. Ben burada video çekiyorum herhalde. Ya. Ben buradan nasıl çıkacağım şimdi? Şöyle zıplasam. Zıpla. Zıplayamıyor ki. Allah Allah. Çıkamadık ya. Zıpla. Ya açıl ya. Hmm.
Are you a boy or a girl?
O ne demek? Abi burada kaldık ya. Hadi hadi hadi. Ha. Oh be. Ay ben de çıkamayacağım diye az kala videoyu kapatacaktım. Bak kapat. Senin artık işim yok. Hayır. Ya. Ya. Hı. Hadi. Ya. Bu ne? Çıkamıyorum. Ya abicim böyle bir şey mi olur? Ya beni bu kadar sinirlendirdin var ya. Ya. Bıktım. Ay kapama. Anca sen de böyleymişsin yani. Hadi hadi hadi. Ya. Çıkamazsam artık. Ya abicim oyuna lag girmiş. Ya neden hiç buradan çıkabilirim? Buradan da çıkamıyor ki. Heh heh. Heh çıktım. Çıktım. Hadi. Abi hadi ya. Ya çıkayım. Heh çıktım çıktım çıktım. Oh be. Ya videoyu senin yüzüne rezil ettik ya.
Oh. Bak köpek balığı da orada bekliyor boşuna. Ya orada da var. Şimdi arkadaşlar daha devam edelim videomuza. O oraları geçin istiyorsanız bayağı uğraş. Bıktım ya, bıktım bıktım. <coughs> Ağzım gitti. Bağıra bağıra. Şimdi bir tane balta craftlayak. Beni bağırtmayı da başardı yani. X. The X. Ya. Hmm. Ya benim az önce gördüğüm köpek balıkları daha şimdi. Ya, abi. Devam edeyim. Arkadaşlar bir eşyanız var ve envanteriniz dolu. Ne yapacaksınız? Ben yanlış söyledim. <laughs> Ne yapacaksınız biliyor musunuz? Hemen Q'ya basıp o eşyayı atabilirsiniz. Bu arada ben de şu köpek balığını öldüreyim de. Mızmız. Al. Al. Geber. Geber. Ben Ormega. Or Megalodon. Or. Hayır. Bırak beni, bırak bırak bırak. Bırak. Bırak diyorum. Pislik. Beni havaya uçurdu. Sen, sen bir daha beni havaya uçuracak mısın? Ha? Sen bir daha, sen bir daha beni havaya uçuracak mısın? Gel gel, senden korkmuyorum. Senden korkmuyorum. Geber. Geber. Beni öldürmeye çalışıyor. Ve geber. Anlaşılan kaçacaktır. Öyle olsun. Öyle olsun. Ya yuh be. İki tane. Gel. Gelmiyorlar. Aslında ben bu bölümde köpek balıklarını öldüreceğim. Bana yaptığını sen bana yap. Beni kıyıya kadar ve ben senden bıktım. Anladın mı? Bıktım. Artık seni öldürmeyeceğim.
Ne oldu? Ha? Ne oldu? Ya bak beni havaya uçuruyor ya. Hayır, sen kimi öldürüyorsun? Geber. Öldüreceğim ya ben bunu. Öldürmeden durmam çünkü. Gerçi başka bölümde oynayacağım. Doğru. Ya ben videoyu çok uzattım ya. Evet, her şeyi anlattım sanırım. Arkadaşlar bir de şu var. Bu oyunda bu ağaçların tam tamına tepesine çıkıp kokonatları devirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi kokonat deviriyorum. Böyle bir tane bir kere tık yaptığınızda hemen gördüğünüz gibi düştü. Yavaşça inelim aşağı. Atla. Hayır. Bir de arkadaşlar şu var. Kokonatlar sadece yemek için değildir. Kokonatlar içip su barınızı yükseltebilir. Örneğin benim su barım şimdilik bir kere bir damla gitti. Burada drinkable coconut, yani içme coconut gibi bir şey. Öyle yazdığımda ona basıyorsunuz ve tıkladığınızda fareye hemen içer. Bakalım artmış mı? Ve artmış. Ee, başka yapılacak, anlatılacak. Bunu devam ederseniz kırmaya ses çıkmaz. Ancak vura vura bunu kırabilirsiniz. Hem de iki tane. Bu iki tanesi bir can arttırır. Sadece sadece bir can. E şu bana sataşan İlkof değil miydi? Gel gel. Ben de sana sataşacağım. Aa geldi. Hiç kıymadı geldi. Of. Of. Aha öldü. Hayır, bir tane daha gelecek. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Hepsini eve götüreceğim. Gel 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 gel. Sizi evime götüreceğim. Ve arkadaşlar oyunda bir oyun hatası olarak da şu var. O sesler nereden? Benden mi geliyor? Arkadaşlar köpek balığıyla uçabilirsiniz. Ben şimdi denemek istemiyorum çünkü köpek balıkları var. Şurayı farenin diğer tarafıyla tutuyorsunuz. Ve böyle Tiger yazmazsa hop uçtuk. Çok uçmak istemiyorum yoksa öleceğim. Gördüğünüz gibi her yerim kanıyor.
Bazı köpek balıkları var ama ben bu arada yine söyleyeyim. Başka anlatacağım ne var? Başka bir şey yok. Ee, dediğim gibi arkadaşlar. Ee, bir burada craftlanmayan şeyleri ancak teknelerde bulabilirsiniz. Bir de herkes diyor ki bu yengeçleri yediğinizde e, zehirlenirsiniz. Şu yeşil yerler, yeşil çıkan ekran bu zehirlenmek değildir. Adam şu an kusuyor. E size de bir garip gelebilir ama adam şu an kusuyor ancak bu açlık barınızı dolduruyor. Ee, açlık barınızı dolduruyor dediğim gibi. Bu yalan değil tabi. Ben yalan söylemem. Her yere baksanız yine aynı. Yengeç yiyen hemen karnını doyurur ya. Ancak adam kusar. Kustuğu için de hareket edemez. Dediğim gibi bir eşya taşımak için hemen farenin diğer sağ tarafına basıp taşıyabilirsiniz. Bakın. Ancak eğer çok eşyanız varsa çok eşyanızın yanına götürürseniz bunları oyun donabilir. Ee, ben şunu da öldüreyim ya, o da gelmiş. Geber. Geber. Bu galiba benim saldırdığım değildi. Başka. Al sinirlendi. Sinirlendi, ben kaçayım. Bir de arkadaşlar şu an eğer bir köpek balığının sinirlendiğini nasıl anlarsınız? Şöyle anlarsınız. Bir köpek balığını vura vura o köpek balığı ağzınızı açar ve hemen arkanızdan sizi yemeye çalışır. Bu asıl eğer büyük beyazlar gördüyseniz ilk yapacağınız şey şudur. Büyük beyazlar hep etrafınızda dolanır ve siz onun yanına vurarsanız onun ölmesi daha kolaylaşır. Tabi eğer kafasına vurdu, vurarsanız hiçbir fayda etmez. Çünkü büyük beyazlar öyle bir cinsler ki anca yanından vurur. Hem yanından vurmanın şöyle bir faydası daha vardır. Yandan vurursanız köpek balığı sizin arkanıza gelirken hemen dönebilir ve ona hala devam edebilirsiniz vurmayı. Ve köpek balığının öldüğünde daha kolay anlayabilirsiniz. Köpek balığına yandan vurduğunuzda köpek balığı hemen kendi böyle kıvranacak. Köpek balığı görmüştüm. Bir de arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Videoyu durdurmadan. Bir tane ee, kaçayım da akşam oldu.
Bir tane ancak balık yakalayamıyor musunuz baltayla? Hemen bir tane mızrak yani spear yapıp kendinizi balıklara karşı yani balık avlayabilirsiniz. Arkadaşlar çakmak sınırsızdır. Su da sınırsızdır. Ancak su böyle içe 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 bir daha içemez. Ancak bunu bu bölümü save game deyip ondan sonra hemen oyuna bir daha girerseniz bu suyu daha hemen yine aynı şekilde içebilirsiniz. Bu su daha çok can yapıyor aslında. Şimdilik arkadaşlar bir de şu var. Şunu da söyleyeyim. Tüm bilinmeyenler bunlar aslında. Oyunda. Oyunu tanıtıyorum sadece bu arada. Gördüğünüz gibi açlık barı bu kadar ya. Eğer açlık barı ile su barı full azalırsa o zaman canınız azalır. Ancak ikisini de fullleyip daha su içmeye, yemek yemeye devam ederseniz hemen canınız çoğalacaktır. Bunun için öyle beklemeyin. Bir de son olarak şunu diyeyim, bu son. E S C'ye basıp Save Game demezseniz quit deyip oyuna bir daha girdiğinizde bölüme baştan başlarsınız. Şimdi yes dediğimde gördüğünüz gibi game saved yazdı. Bu bitince hemen oyunu kapatabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Ben bu seriye devam edeceğim aslında. Buradan. Video zaten bayağı uzun oldu. on altı yirmi dakika falandır şu an. Hiç bilmiyorum, bakamıyorum çünkü. Şşt, ne oldu lan? Bana artistlik taslıyordunuz. Eh, ne oldu? Sağ diyor. Tiger. Sağ diyor. Ben kime diyorum? Bana bakın. Bana bakın. Gerçi ölüsünüz. Seni ben akşama pişmiş et olarak yiyeceğim. Ee, arkadaşlar bazılarınız diyor ki Spear'la daha uzaktan vurabilirsiniz Tiger Shark'lara veya daha başka köpeklere. Bu aslında yalandır. Her şeye aynı hesaptan bakabilirsiniz. Şimdi ben buradayken e, bakıyorum Tiger Shark görüyorsam diğerlerinde de Tiger Shark'ı görüyorum. Bu uzağı kısayı göstermez. Spear'la hatta hiçbir zaman Tiger'ları hemen öldüremezsiniz. Hatta hiç öldüremezsiniz.
Ancak otuz kırk tane vursanız bile yine ölmez. Ancak en kolay vuruş şey baltadır. Yandan vurursanız hemen o yana doğru çevirir. Hem de baltanın böyle bir özelliği var. Yana vurma. Bu sayede balta daha kolay vurur. Ancak spear'la sadece düz vurursunuz ve köpek balığı arkanızda hemen sizi yiyebilir. İnşallah size yardımcı olabilmişimdir oyunla alakalı. İleriki videolarımda sizle serilerime başlayacağım. Ve daha ileriki bölümlerinde size crafting nasıl yapılır onları göstereceğim. Crafting'lerin tüm hepsini. Balta, kılıç, ya tabii kılıç olmuyor. Kılıç, bıçak yani knife yapmayı öğreteceğim. Bugünlük de benden bu kadar. Diğerki videomda ama ben bu seriye devam etmek istiyorum. Yani böyle köpek balığı avlamak, hayatta kalmak, ateş yakmak, ateş başında şarkı söylemek gibi şeyler yapacağım. Yani çok eğleneceksiniz. Bu sadece bir tanıtım videosudur arkadaşlar. O yüzden ben bu kadar şey yaptım sizin için. Gördüğünüz gibi gemi bulmuştum. Gemi yüzüne videom rezil oldu yani, o kadar değil. Acaba ben bunu YouTube'a nasıl atacağım ya? O kadar uzun sürdü ki video. Bir de Fraps'la çekiyorum, o yüzden altı yedi gigabayt falandır. Ama ben bunu hemen iki yüzlere bir şey atarım megabayt. iki yüz megabayta hemen yapar atarım. Bu eğer arkadaşlar yirmi abone olursa ben de size yirmi aboneye özel çok güzel bir oyun sunacağım. Oyunun adı Crysis iki. Crysis iki oyunun tüm serilerini bir, iki, üç tam sona kadar oynayacağız sizinle. Biraz da eğlenceli olacak oyunumuz. Hem de Crysis ikiyi Türkçe oynayacağız. Türkçe olarak seriden. Ondan sonra başka olarak Vegas iki veya başka olarak Inversiyon. Benim kuzenim Seda var. Oradan Blur oynarız Sedat'la. Öyle yani. Bir de arkadaşlar yirmi aboneye özel herkesin kullanılı, kullanabileceği bir tane intro hazırlayacağım ve intro süper olacak. Intro işini hazırlayacağım. Hazırlamaya başlayacağım. yirmi abone olduğunda YouTube'da paylaşacağım ve introyu isteyenler benim introyu kullanabilir. Ben başka intro yapıp onu kendime de kullanabilirim. Kendime özel.
Yani benden bu kadar. Arkadaşlar eğer videodan keyif alıyorsanız ve beğenmiyorsanız yani ayıp olur böyle. Çünkü videodan keyif alıyorsunuz ancak beğenmeyip abone de olmuyorsunuz. Yoruma güzeldi, seriye devam et dersiniz ancak. Ancak beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.